Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Avrupa'daki Türk temsilcilerimizin rakipleri belli oldu. Bunları sizlerle aktarıyor olacağım. İlk olarak Galatasaray'la başlamak istiyorum. Galatasaray ikinci ön eleme turunda Psv Eindhoven'la eşleşmişti. Psv Eindhoven'ı geçmesi durumunda Celtic Midtjylland rakibiyle yapacak. Yani İskoçya'dan Celtic ya da Danimarka'dan Midtjylland rakibinin, daha doğrusu mücadelesinin galibiyle eşleşiyor olacak. Eğer Psv Eindhoven'a elenirse bu sefer İskoçya'dan St Johnstone takımıyla mücadele veriyor olacak. Ola ki yoluna Şampiyonlar Ligi elemesinde devam etmesi durumunda mücadeleler 3-4 Ağustos'ta ilk mücadeleler, ikinci karşılaşma ise 10-11 Ağustos'ta oynanıyor olacak. O turu da geçmesinden sonra son olarak bir daha bir playoff turu oynayacak ve daha sonrasında gruplara kalmaya hak kazanacak. Galatasaray'ın yani rakibi Psv Eindhoven'ı geçmesi durumunda Celtic Midtjylland. Eğer geçemez, elenir ise Psv Eindhoven'a da rakibi İskoçya'dan St Johnstone oldu. Trabzonspor da bu sezon hayatımıza yeni katılan Konferans Ligi ile bir eşleşmede ilk olarak rakibi belli oldu. Konferans Ligi'nde 3. ön elemedeki rakibi Molde Servette takımının galibiyle olacak. Yani Norveç temsilcisi Molde ya da İsviçre temsilcisi Servette ile karşılaşacak. Her iki mücadelenin galibiyle eşleşiyor olacak. Konferans Ligi dediğim gibi bu sezon hayatımıza ilk kez girdi. Bununla ilgili bir video çekmiştim Avrupa Konferans Ligi diye. Mutlaka onda tüm detaylara zaten erişebilirsiniz. İlk kez bu sezon oynanıyor olacak ve Konferans Ligi'ndeki aslında ilk mücadelemize Trabzonspor'la değil Sivasspor'la çıkacağız. Sivasspor'un rakibi daha öncesinde belli olmuştu. Petrocub takımıyla eşleşmişti. Petrocub takımıyla yaptığı mücadele sonrasında bu turu geçmesi durumunda ise Dinomo Batumi ile Bate Borisov maçının galibiyle, turunun galibiyle eşleşecek. Gürcistan temsilcisi Dinomo Batumi ya da Belarus temsilcisi Bate Borisov'un galibiyle eşleşiyor olacak. Temsilcilerimizin bu turdaki rakipleri bu şekilde belirlendi. Bir sonraki kura çekimlerinde bu sefer Fenerbahçe'de kura çekimine dahil oluyor olacak. Ve daha sonrasında da bu turların geçilmesi durumunda son olarak artık Beşiktaş'ta dahil olup tamamıyla hem Şampiyonlar Ligi hem Avrupa Ligi hem de Konferans Ligi'nin grup Kuralları çekiliyor olacak. Biliyorsunuz Uefa yeni açıklama yapmıştı. Bu sezon ve bir sonraki sezon grup kura çekimleri İstanbul'da yapılıyor olacaktı. Dolayısıyla umarım şu anda 5 takım ile yarışıyoruz. Avrupa'da mücadele ediyoruz. Avrupa'da daha doğrusu. Umarım 5 takımımız da son seviyeye kadar, daha doğrusu grup aşamasına kadar kalır. Zaten Beşiktaş kalmayı garantilemişti. Diğer 4 temsilcimiz de umarım gruplarda kalmayı başarırlar. Ve İstanbul'da yapılacak çekimde tam kadro, yani tam takım olarak Türkiye'yi temsil ederiz. Temennimiz bu yönde olacaktır. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu tabloda gördüğünüz üzere Instagram sayfası da açmıştım. Instagram sayfamı da mutlaka takip edin. Ağustos ayında bir çekiliş yapacağım. Çekilişle ilgili detayları paylaşacağım. Çekilişimiz forma çekilişi olacak. Keyifli bir çekiliş olacaktır mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.